Kuzey, ağzını kapatmadan Coca-Cola de.
Coca-Cola.
Ağzını kapatmadan söyle.
Ağzını kapatmadan.
Evet.
Coca-Cola. Coca-Cola.
Tamam. Salim.
Ağzını kapatmadan.
Ağzını kapatmadan Coca-Cola de.
Coca-Cola.
Normalde de Coca-Cola deyince zaten ağzınızı kapatmıyorsunuz ki.
Coca-Cola. Kapatıyorum ben. Coca-Cola.
Coca-Cola. Ya. <laughs> Evet, bir şey söyle. Herkese.
2020 hoş geldin.
2021.
2021 hoş geldin. Bu bitecek. Hayır.
Bak Ahmet, şimdi bir de ne oldu biliyor musun? Bak önce beni Zoom'dan attı. Sonra da şarj bitti. Babamın telefonunu aldım. Çok zor durumlarda kaldım. Bu ne yani ya?
Başka?
Öyle zırt pırt aramak yok. Ivır zıvır yazı okuyamam. Mesaj işi yok. Gezmek, tozmak yok. Arkadaşlarınla tek tek tanıştıracaksın. Gözümün tutmadığıyla görüşmeyeceksin.
Arkadaşlar, oğluşlarım bana gül aldı. Kurban olurum. Evet, acaba neler olacak? Çok merak ediyorum. Bilmiyoruz, sürpriz.
Benim doğum günüme çok az kaldı biliyor musun? Lütfen unutma. Hediyelerimi de unutma sakın, tamam mı?
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Evde.
Konuş dayı.
Evde.
Evet, evde.
Evde canım sıkılıyor.
Biz iki yaş, kafaları karışık, bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık, Konya'ya gidecektik Kenya'da.
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Bu yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok mi, patlamaya devam. Yok bu da sonra size sigara firan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Şimdi fakirin gülmesine bak.
Zenginin gülmez. Kendini incitmiyor.
Heh, telefonum çalıyor. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Ha, kapı. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Aynen. Ha, alarm çalıyor. Hemen kalkmayayım. Meşgul biri zannetsinler yani sonuç olarak.
İşe geç kaldın gerizekalı.
Doğru.
Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı. Anneciğim senden bir şey isteyebilir miyim?
İste bakalım.
Yarın arkadaşımın doğum günü var. Gidebilir miyim? Ama hemen hayır deme.
Kaç dakika sonra diyeyim?
Ya of anne ya. Anacığım bana bir 200 lira verebilir misin?
Oğlum dün akşam verdim ya. Ne yaptın o parayı?
O 200 lira burada. Bir 200 lira daha ver, 400 liram olsun.
Ver o parayı bakayım bana. Al bakayım şu 200 lirayı. Bak şimdi 400 lira ne oldu?
O ne be? 400 liram oldu. Yaşasın. Anne ben buralardan gidiyorum. Hakkını helal et.
Giderken çöpü de at lan.
Heh, bu alarmın sesi güzel.
Oğlum sana bir şey soracağım. Eşinle annenin aynı gün doğum günü olsa kimi yemeğe götürürsün?
Anacığım vallahi oruç tutarım. Alo anne, gelirken 5 tane yumurta alır mısın?
Oğlum evde yumurta var ya, daha dün aldım.
Yok anne, onlar sarı. Bana beyaz yumurta lazım.
Neden?
Kek yapacağım da tarifte yumurtanın beyazını kullanın diyor. Bunlar beyaz değil ki.
Siri, sevgilime hediye alacağım. Sence ne almalıyım?
Sen ilk önce aç karnını doyur.
Bak.
Oğlum size bir şey soracağım. Baban sürekli uykuda konuşuyor. Ne yapmamız gerekiyor acaba?
Anacığım uyanıkken adama konuşma fırsatı ver. O da uykuda konuşmasın. <laughs>
Anne, yemekte ne var?
Yemek.
Bu arada da sınav notlarım açıklanmış.
Ne aldın?
Not.
Anne sana bir şey soracağım ama doğruyu söyleyeceğim.
Sor bakalım.
Abimi daha çok seviyorsun yoksa beni mi? Bak söz veriyorum abime söylemeyeceğim.
Tamam ama söylemek yok. Seni.
Abi annem en çok beni seviyormuş.
Oğlum bir bardak su getirsene.
TikTok'tayım anne, vallahi getiremem.
Ya anne bundan hayır gelmez. Kalk kendine bir bardak su getir, bana da getir. Anne sen nerelisin?
Erzurumluyum.
Ben de Erzurumluyum. Oha olaya bak, hemşeri çıktık. Çok mutluyum.
Allah akıl fikir versin.
Yok. Anne ben sinemadayım. Biraz geç geleceğim.
Gelince baban da sana bir film çekecek, sen merak etme.
Ne tür film anne?
Şiddet ve korku. Oğlum, abin hakkındaki her şeyi bilmek istiyorum.
Hayırdır anne, ben ispiyoncu muyum?
1000 TL veririm.
Vallahi mi değil?
Evet.
Anne abim Şema diye bir kızla çıkıyor. Büşra diye bir kızla daha çıkıyor. 3 gündür de derslerine katılmıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2021, 2021, 2021, 2021, 2021, 2021, 2021.
Ne yapıyorsun sen? Kapat şunu.
Alo anne, sana bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi olandan başla.
Arabanın hava yastıkları çok iyi çalışıyor.
Kaza yaptın değil mi?
Çok zekisin anacığım.
Anacığım bana bir 200 lira verebilir misin?
Oğlum dün akşam verdim ya. Ne yaptın o parayı?
O 200 lira burada. Bir 200 lira daha ver, 400 liram olsun.
Ver o parayı bakayım bana. Al bakayım şu 200 lirayı. Bak şimdi 400 lira ne oldu?
O ne değil? 400 liram oldu. Yaşasın.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan? Abilere selam, tartışmaya devam.
Kuzey sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Seneye görüşürüz. <laughs> Anne sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Seneye görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar annem dışarıda, maske yaptım. Annem görürse ben biterim. Ama yüzüm yanıyor. Annemi sakın etiketlemeyin arkadaşlar. Annem görürse ben biterim. Deme Kuzey.
Evet.
Bu arada da 40.000 olacağız. Takip etmeyi unutmayın.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Güldür güldür.
Saf ya.
Güldür güldür.
Saf ya.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma.